Aha.
Sağımdaki nasıl kör değildi? Ben sağ içine attım flash'ı.
Ve chat o simge geliyor. Hazır ol. Ekrana bak. Ama olmuşumdur inşallah artık.
Radiant mı oldun?
30 vurdum.
Bakalım.
Vur maçta radyant olmuyorsa anasını sikeyim böyle oyunun.
Olmuşsun, olmuşsun, hayırlı olsun. <laughs> Berkan'ı Radiant yaptım.
Helal!
<laughs>
Helal! İyi taşıdın, Allah razı olsun.
Ama hak ettin kardeşim valla.
<laughs> Valla son 3 maçtır.
30, 20, 30 MVP atmışsın son iki maç. Ben de ama hani gerekeni yaptım diye düşünüyorum yani.
İyi. İyiydin. İyiydin, iyiydin. Devam edeceğiz değil mi?
Ben ediyorum. Ben yeni yayın açtık. Daha buradayız ya. Daha bir saat olmuş. Daha dur.
O zaman helal, let's go.
Daha dur, daha dur. Başlasın lose'lar. <laughs> Mağaza girmeyi unuttum ya.
<laughs>
Ya bu Fracture ne peki?
Harita Fracture. Ya abi bisküvi geldi kanka. Benim ghost bu çocuk ya.
<laughs>
Neyse bizim takıma gelmiş. İyi yönden bakmak <laughs> lazım.
Aynen. Ne alacağız? Ben smoke alayım.
Bilmiyorum ki. Valla istersen Jett de oynayabilirsin. Ben de oynarım smoke.
Sen de jet al. Yok yok, sen jet, sen vuruyorsun maşallah, bozmayalım. Ben support, sen entry, devam.
Hadi bakalım.
Side'ı yarayım mı? Side'ı yarıyorum Berkan. Dişi de kapattım. Side'ı yardım.
Peek peek peek.
Ben kapı gidiyorum ya Berkan. Hakkını helal et.
Two left side, two left side. In smoke.
One, one, one B, one smoke. Drop, drop, drop. Smoke.
Ya döndüm koyayım ya.
Oğlum böyle Ghost'a can feda.
Diğer ikisini çekiliş yapacağım.
Bence beklemesi çok saçma şu an böyle ya. Ben öyle düşünüyorum en azından.
Şimdi hani maça giriyorduk ya, bir saat olmuş. Birini vereyim dedim.
Nice. Good job, boys.
Nice.
Adam kötü oynadı.
Shit.
Düş dediğin an düşeceğim smoke'ları.
One B.
Düş.
Attım şeyini de, buff'ını da.
Maybe heaven. I don't know.
Kurmuyorum ya. Default buraya kuracağım Berkan.
Dead.
Kur kanka kafana göre.
Bak iyi ki oraya kurmamışım, gördün mü? <laughs>
One more, one.
I have main.
O iki CT beni gördüler Berkan.
Finish dead.
Neyin var? Dene kanka, yapacak bir şey yok ya.
Dead one more.
O ilerlemiş kutuda, kutuda. Helal. Helal lan Berkan.
Eyvallah kanka.
Oğlum sen gidince ben ne yapacağım Berkan?
<laughs>
Beni kim taşıyacak? Ben bir de moral motivasyon oyuncusuyum yani.
Maybe tower, I think one tower. Yeah, bridge tower.
Dead.
Çok iyi vurdu ben.
One C.
One canteen.
Bu speed boost varken ben oynayamıyorum ya galiba.
They smoke me. They can cross for market.
Oradan Jett'in silahını alıp oynamak isteyecek biri derken akıl ettik ama geç akıl ettik.
Oy. O mal benim silah veren ya.
CT?
Keşke oraya ilerleseydim, onu aldırtmasaydım ama canım az diye yapmadım.
One city, one gun.
Oy.
Nice.
Eğime bak. Ghost ama oynuyor da piç ya bir yandan.
Karşıma gelmesini istemeyeceğim Ghost'a.
Oh shit.
<laughs>
Geliyorum.
Vurdum. One HP Reyna.
Nereyi? Tower'ı smokluyorum.
Biri şey, biri şey.
Düşeyim mi diğer iki smoke'umu da? Kantine City'ye. Düştüm ya.
Dead one.
Come side.
Galiba Heaven var ha Berkan.
Bakayım.
Kuracağım.
Tower.
One canteen, in smoke.
Smoke finish it guys. Smoke bitti.
I have the cross, I have the cross.
Üçünü de attım.
I have three more.
Smoke'lar da bitti. Two City. Tam peek atıyoruz. Flash geliyor. Two City.
Oh, two, two, two.
Gen. Gen. Skye niye basmıyor ultisini?
Don't peek.
Nice last.
Canteen. Operator, operator.
Helal!
Nice. Yep. Jett.
Good job Jett.
Eyvallah.
Oh my god. Who's Jett guys?
Bir de good job chat diyorum, seni sikerim bak.
<laughs> Bu Jett kim? Aman Allah'ım.
I'm blind.
Oğlum bu bizi A site'dan peekliyor ha. Ne yapacağız Berkan?
One One ropes.
Jett A.
Amına koyacağım.
Dish. Together.
I don't have flash. Nice, nice.
Ropes.
Chamber nerede?
Yıkıldım çocuğu. Heaven'da kanka.
So, both city, both city. One ropes and one
I have ult. I can go ult ropes.
No need.
Dish or?
Defeated, defeated fine.
Helal be oğlum Fatih, işte bu.
Haydi var ya, mahvettim lavukları ha bu sefer de ben. Bak hani Berkan öldüğünde ben devamını getiriyorum. Ben öldüğümde Berkan. Genelde ama Berkan getiriyor.
Çılgın, çılgın da o, çılgın da o. Bir dakika, ben bir şu bisküviye soru soracağım.
Ay harbi çılgın da oyun.
Oğlum sen bana kışkırtma mı çekiyorsun? Bak iki kere flash attın, seni bisküve.
Bunun YouTube kanalı falan mı var?
Anla ki.
<laughs>
<laughs> Anla ki.
Ben atmasam ben ölecektim.
2 arcade.
Chamber close right. Close.
TP oldu TP.
Rotating, they're rotating.
Helal. City'de bridge atladı.
one side.
Atlayacak bridge. Flash atıp atlayacak. City'de. City'de dikkat et. Helal.
1 HP, 1 HP bir iş. 1 1 1 1 1. 121 vurdum ya.
Ben de smoke attım, kurtardım adamı da.
Nice.
Olmadı, kurtaramadım. Bisküvi ölsün diye uğraştım da Berkan. <laughs> Senin intikamını alıyorum, anladın mı? <laughs>
<laughs>
Oğlum ben de atardım, bana niye demiyorsun?
Thank you man. Daha çok parası vardı.
Picking A main chamber. Nice.
Yarıyorum ya. Oradan gitme istiyorsan. Oradan mı gitti?
Kim bile.
Orbu aldım, ulti atacağım.
Jet rotating. Two rotating. Three rotating. Three rotating. They're coming city.
Tree where is? Tree nerede?
Two city now.
Orası olabilir mi lan?
Olabilir, her yer olabilir.
Olamaz.
Dişte de olabilir.
Two city, one operator.
Yeah, box city, box city, box city.
İki taneymiş. Can we play like a monkey?
Yeah.
Yürü lan yürü.
Gel gel flash at gel.
Yok ki. Boş ya, bir şey olmaz.
Ben uçuyorum kanka ya.
64 E çekti. Helal.
Amınıza koyarım vallahi bak.
Monkey.
Monkey dedin ya, ben direkt koş dedim. <laughs> Hemen C'ye Monkey'i duydum, C'yi attım altına.
Direkt altına böyle biri, Brimstone böyle oynanır abi.
<laughs>
Adama maymunluk yapalım mı dedim, altına çanta atıyor, koşmaya başlıyor. İşte bu abi ya. Bu oyun böyle oynanır. Ya koşacaksın yani.
Yürüyün la gideyim.
Main pushing two.
Ne delik açmışım buraya yalnız ha.
Wait my ult, wait my ult.
Tower.
Can we go back to B? Kanka geri dönelim B'ye. Gelsene, dinle beni.
Only one side.
Ben koşuyorum B'ye.
Ben de koşuyorum kanka.
Two, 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 two. Got it.
Smoke'ları düşeceğim.
Yeah.
Kantinin City'ye.
Ha, ben smoke'tan çıkarım diyeceğim de.
Önümüzde.
Geldi sende, sana dash attı.
Nice.
Helal be Fatih.
Hey, be clear, be clear.
Nice. Helal Fatih, çok iyi.
Eyvallah. Orada lan.
Two A main.
Atıyorum smoke'ları.
Breach and Brimstone.
Jet rotating.
Gel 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 oyna ya.
Two main, two main.
Körüm. Kuracağım ben. İki main var ama kuracağım. CT açık kurdum.
Hepsi main galiba.
Main var. İki main. Two main. Reyna main. Last main.
Main, A main.
Ananı.
<laughs> Berkan'dan kalan vandalı yerden aldığım gibi sayda bir koşmuşum. <laughs>
Fatih'ten kalan yarım şarabı da ben bir içtim mi?
Splash.
Bence bir oyun B ya. Let's stack B. Come come. Chamber. We can try to stack B.
B, S B.
Evet B.
Oh yeah.
Yeah, B.
Belki ele alırız amına koyayım.
Dash.
Ya vandalı aldım elime ama stun'ım bitmedi. Neyin stun'ı bu ben anlamadım ya.
Oh, wait. B, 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 B.
I don't push. Yeah, fine.
Acaba diş var mı?
More.
Ne oluyor oğlum?
Planting main for main.
Kuvvet işareti burada. Duman atıyorum.
One is little, one is little. Nice.
<clears throat> Aldın eli kanka.
Chamber main was Reyna main.
Helal.
Main.
Keep it.
Main, main.
Yük kalmadı.
Take it, yeah.
Niye oynamıyor?
Helal Fatih, işte bu.
Eyvallah.
Helal.
İşte birimiz düşse de birimiz ayaktayız şekli Berkan.
Birinden böyle bir drop koparamaz mıyız diyeceğim de yok herhalde ya.
Ben light alsam, her şeyimi geri satsam atıyorum.
Böyle bir light alsan hiçbir şey. Abi sen var ya bu iyiliği yaptın. Diğer elle ben ulti oynar sana atarım. Süper.
B hiç ses yok ama. Dikkat edin A'ya. Aha uçuruyor. B yok, A hepsi.
Yeter artık kodumun çocuğu.
170 please.
Girdiler mi sayda?
Girdiler.
Yetişemem değil mi ultiye?
Dish.
Dish one.
Gökte ne var? Duman indi.
NT NT.
Bro!
Kanka. Adam üstüme ulti attı ya, tek başımayım. Tek başımayım, ulti attı lan adam.
Kim o?
Breach ya.
<laughs> Uçururum.
Duman indi.
B geliyorlar, bisküvi dikkat et.
Koşuyorum.
Ben haydım burada.
Teşekkür.
Direkt koşacağım ya.
Bait yapalım. Girdi.
Yeah.
Var mı trap'in?
Helal.
Trap'i niye yok lan bunların?
I need help.
Adamların trap'i yok. Yakalarsam hepsini vururum.
Nice.
Tower Reyna. Bridge Love nice.
Anladım. Nice.
Nice. Güzel oynadık lan, helal.
Adam gördü lan.
Sky'la güzel oynadık ha.
See.
B, bro.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti burada.
One B main.
Helal.
Only one.
Körüm.
Ananı.
Flash. No, nice. More, I think.
Yenileyim mi smoke'u? Kapıyı açık
Gerek yok ya.
One dish.
tutuyorum sana.
Dish one.
Dişi smokluyorum.
İşliyor eleman.
Flash don't stop, flash.
Duman atıyorum.
He dash.
Sorry.
Dişi smokladım. Main bende, korkma.
Yellow var.
One shot.
Derken main geldi. Berkan main geldi.
Ağzıma sıçtılar. Sağım solum her yerin düşman koyayım ya.
<laughs> Ben de orba alayım dedim. Aç gözlülük yaptım ya.
Adam haklıymış ya. Her yerimiz düşman, sağımız solumuz ya.
Bana yazar bu el. Main'ini bari tutsaydım bana kaçardın, anladın mı? Ben aç gözlülük yaptım. Maç 12-5, orb peşindeyiz. Sanki ultimiz gelecek. Gerçi bir orba geliyormuş lan.
Helal lan.
Ama bisküvi ne gerek var dedi. Bas flash'ını.
Aldım.
Helal oğlum sana be.
Kapa çeneni, ne yapacaksın ultiyi dedi.
Helal.
Helal! Bas!
Ba. Güzel maç, güzel.
Elinize sağlık. GG guys, well played.
Bisküviye bile helal diyoruz. Anasını
<laughs>
çocuğu ghost. <laughs>
Berkan yine MVP şekli.
Evet. Ben konuşmamı yapıp sana gönderiyorum kanka.
Tamam, eline sağlık.
Aa, vallahi MVP olmuşuz yine yalandan.
Teşekkür ederim oyunlar için. 96 puandım.
Abi süpersin.
176 oldum. Kaç kastık? Berkan kaç kastık?
Bilmiyorum ki, ben 210. oldum.
72 puan kasmışız.
Vallahi iyi ya.
Ananız.
Nereden baksan iyi.
Oğlum.
Gayet iyi.
Olamaz.
Olamaz, olamaz, olamaz.
4 win üst üste.
<laughs>
Eline sağlık. Ben kapatıyorum yayını bugünlük.
Senin de kanka. Daha.
<laughs>
Bak.